Merhaba Akrep Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Ama öncelikle bilge kartların bu hafta size mesajı nedir? Oradan bir kart seçelim. Buna en son bakacağız. Genel açılımla ilgili 5 kart seçeceğim. Önümüzdeki günlerle ilgili gelişmeleriniz, sonuçlar ve sebepler şeklinde bakacağız. Evet. Değnek Kraliçesi ile başlıyoruz. Şimdi Değnek Kraliçesi nasıl bir insandır? Dürüsttür, içtendir, sosyaldir, sezgileri güçlüdür, çabuk karar verir, çabuk uygular, çok fazla değerlendirme yapmaktan hoşlanmaz. Böyle bir kadına belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir ya da buradaki özellikleri yansıttığınız bir zamanınız olabilir. Sizin de belki de önünüze bir konu çıkar. Siz hemen çabucak bir değerlendirme yaparsınız. Çok fazla düşünmeye fırsatınız olmayabilir. Kararınızı verir ve uygularsınız. Sonuçları gayet güzel olur diyor Değnek Kraliçesi. Aynı zamanda tabii ki sezgileriniz de orada size yol gösterir. Onu dinleyin diyor. Bunun haricinde tabii ki Değnek Kraliçesi destekleme temelli davranışların bugünlerde işinize yarayacağını söylüyor bakın. Belki de bazı sizin yapmak istediğiniz şeyler vardır, olmasını istediğiniz şeyler vardır ama bu konularda çok fazla diretmeyin. Yine uyanık olun. Çevrenizdeki kişiler ne istiyorlar, ne yapılması gerekiyor, neye ihtiyaç duyuyorlar. Yani bu konularda katılımcı olursanız, destek verirseniz eğer bunların sonuçlarının çok daha güzel olacağını söylüyor. Bunun sebebi nedir bakalım? Evet, güç kartı. Aslında kendinizi oldukça güçlü ve kafa ve iç rahatlığı bakımından güçlü hissettiğiniz bir konuyla ilgili olabilir bu. Yani belki de burada size bir teklifte bulunulabilir ya da işte bir fikir ayrılığı da yaşanabilir burada. Ve bu konuyla ilgili olarak bakın size gereksiz de gelebilir bu ya da mantıksız gelebilir, hiç aklınıza yatmayabilir ama burada uzlaşmacı olun diyor. Ilımlı tavırlar sergileyin, yumuşak tavırlar sergileyin, egonuzu bir tarafa bırakın. Ve burada bu şekilde davranırsanız eğer kendinizi çok güçlü hissedeceksiniz. Buradan güçlenerek çıkacaksınız diyor. Hem burada diyeceksiniz ki ben elimden geleni yaptım, zaten yapılması gerekeni yaptım demenin iç rahatlığı olacak burada diyor. Aynı zamanda burada ilgili kişi kimse onun gözünde de daha güçlü bir pozisyonda olacaksınız. Size sevgisi, saygısı artacak da diyor. Böyle bir sonucu olabilir.
Evet, bakalım ikinci konumuza. Yıldız kartı çıkmış. Evet, güzel, bakın en olumlu kartlarımızdan biri. Şimdi yıldız kartı şans kartlarından biridir elbette. Belki de yapacağınız bir işle ilgili olarak ya da birçok işle ilgili olarak bugünlerde hepsinin tıkır tıkır yolunda gittiğini, tam da istediğiniz zamanda ve istediğiniz ve olunması gereken yerde olduğunuzu görürsünüz mesela. Kendinizi çok şanslı hissedersiniz. Herhangi bir pürüzle karşılaşmazsınız. Can sıkıcı detaylarla uğraşmak zorunda kalmazsınız. Onun haricine bakın, uzun süredir belki de düşündüğünüz ve içinizde tuttuğunuz bir konunun artık ifade edilmesiyle ilgili doğru bir zamanda olduğunu söylüyor. Artık duygunuz ya da düşünceniz her neyse bunu artık içinizde tutmayın. Olumlu da olabilir bunlar, olumsuz da olabilir. Yani sizi mutlu eden, zevk veren konularla da ilgili olabilir ama sizi kızdıran, öfkelendiren konularla da ilgili olabilir. Artık bunları ifade edebilirsiniz çünkü karşı taraf sizi anlayacak, olumlu sonuçlarını göreceksiniz bu konuda diyor. Ve bir rahatlama olacak çünkü uzun süredir içinizde bunu değerlendirdiğiniz için hem bir rahatlama olacak hem de anlaşılabileceksiniz siz, hak verilecek yani size, bununla ilgili şanslı bir zamandasınız aynı zamanda diyor. Tabii ki burada bakın aynı zamanda kendinize belki de itiraf edeceksiniz. Yani burada inkar mekanizmasından çıkış anlamına da gelir. Belki de kabul etmek istemediğiniz bazı şeylerle yüzleşecek ve bunu kabul edeceksiniz. Artık kendinize itiraf edeceksiniz ve bunun rahatlığı yine sizi olumlu etkileyebilir. Kendinizi hafiflemiş hissedersiniz. Kendinizi oldukça iyi hissedersiniz. Gençliğin, güzelliğin, diriliğin kartıdır. Yani bu şekilde bir yansıması olabilir sizde. Peki bunun sebebi nedir bakalım? Evet, aslında belki de bitti diye düşündüğünüz bir konuyla ilgili olabilir. Yani belki de bir kişiyle ayrılmışsınızdır. Yani bu tabii ki partneriniz de olabilir ama çok sevdiğiniz bir kişi de olabilir. Aile üyelerinizden biri de olabilir, arkadaşınız da, iş arkadaşınız da olabilir. Onun harici belki de çok sevdiğiniz bir konu bitti diye düşünüyorsunuzdur. Uğraşmaktan zevk aldığınız bir şey vardır mesela. Bunun bitmiş olmasına üzülüyorsunuzdur ama hani bitti diye düşündüğünüz şey aslında bitmemiş. Bununla ilgili bazı gelişmeler olacak, bazı yaşanacak şeyler var daha diyor. Dolu iki kupayla bunu görüyoruz. Ya da mesela bir şeyi kaybettim, yitirdim diye düşünüyorsanız, böyle bir durum söz konusuysa hani size ait olan bir şeyi kaybedemezsiniz. Böyle düşünün diyor. Yani ondan kaynaklı burada bir bakış açısı değişikliği gerekebilir. Üzgün olma hani durumunuz çok da uygun değil diyor burada. Zaten dediğim gibi hani bitti diye düşünüyorsunuz ama bununla ilgili olarak bazı gelişmeler de olacak. Yani bu konularla ilgili olabilir, işte bu sizi üzen bu konuyla ilgili belki de artık içinizdekileri dökeceksiniz ve bir rahatlama yaşayacaksınız.
Evet, gelelim üçüncü gelişmenize. Evet, şimdi bakın kılıç yedilisi çıkmış. Bir yanılgı yaşayacağımızı söylüyor kılıç yedilisi. Şimdi belki de size verilen bir bilginin yanlış olduğunu görebilirsiniz. Bundan kaynaklı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ya da bir kişiyi değerlendirmeniz, bir kişiyle ilgili yanlış bir bilgiye sahip olduğunuzu görebilirsiniz. Temelde bir yanılgının fark edilmesi sebebiyle duyulan bir sıkıntıdır bu. Ve bu konuyu geçiştirmeyin diyor bakın kılıç yedilisi. Siz bunu yaşadığınız anda telaş edebilirsiniz ve çevrenizde sanki bir sis bulutu varmış gibi ne tarafa döneceğinizi bilemeyebilirsiniz. Hangi adımı atacaksınız bunu bilemeyebilirsiniz vesaire. Ama sonuç olarak burada siz soğukkanlılığınızı koruduğunuz anda hemen düşünmelisiniz. Ne yapabilirim acaba diye. Dediğim gibi olayı geçiştirmeyin ya da ertelemeyin. O noktada hemen belki de uzun vadeli düşünmeniz gerekebilir. Ya da sonraki hamleleriniz ne olacak acaba, bunları düşünmeniz gerekebilir. İşte bu soğukkanlılığınızı koruyup aklınızı mantığınızı devreye soktuğunuz anda tabii ki bunları yapabileceksiniz. Tabii ki kılıç yedilisi bakın aslında iki figürün olduğu bir karttır. Dolayısıyla bunları siz yaşıyor da olabilirsiniz, yaşatıyor da olabilirsiniz. Hani bunlar size ifade edilebilir. O zaman yine sakin kalmakta fayda var. Aynı tavsiye konularını içeriyor tabii ki. Bunun sebebi nedir bakalım? Evet, aslında bakın yine kendinizi oldukça belki de güçlü hissettiğiniz ya da mesela şöyle diyelim öncelikle belki de büyük bir çekim hissettiğiniz bir kişi ya da konuyla ilgili olabilir bu. Büyücü kartı çıkmış. Bu konuda böyle bir düşünce içerisinde olabilirsiniz. Böyle bir durum içerisinde olabilirsiniz. Ya da hayatınızda yeni başlamış bir tecrübeyle de ilgili olabilir bu. Yani burada belki de zaman zaman sizi sarsacak olan, kendinize belki de güveninizi sorgulatacak olan bir tecrübe yeni başlamıştır mesela. Belki de bir ilişkidir mesela bu. Bununla ilgili olarak da olabilir tabii ki burada bahsettiğim konu. Burada diyor ki bakın yani bu yeni başlamış ama uzun da sürebilir bu hayatınızda. Yeni şeyler öğreneceğiniz, kendinizi geliştireceğiniz güzel bir yolculuk olacak ama zaman zaman sizi zorlayabilir diyor bu. Siz her defasında kendinize olan inancınızı kaybetmeden emin adımlarla bu yolda yürümeye devam edin diyor. Ya da mesela büyücü kartı aynı zamanda olmasını çok istediğimiz bir şeyin, belki de uzun zamandır beklediğimiz bir şeyin artık olabileceğini, bununla ilgili engelin ortadan kalkacağını da söylüyor aynı zamanda büyücü kartı.
Evet. Gelelim dördüncü kartımıza. Değnek beşlisi çıkmış. Şimdi değnek beşlisi belki de bir grup içerisinde bulunabileceğinizi söylüyor ve bu grup içerisinde belki de bazı fikir uyuşmazlıkları, anlaşmazlıklar söz konusu olabilir. Bu grup içerisinde herkesin düşüncesi, zevki farklı farklıdır. Birbirinden çok farklı kişilerin olduğu bir gruptur yani bu. Bunları ifade edişleri farklıdır. Daha çok kendilerini ifade etmeyi severler ama dinlemeyi çok fazla önemsemezler. O yüzden de çok fazla çatışma olur bu grubun içerisinde. Ama şimdi tabii ki bu grubun içerisinde bulunurken sizin tavrınızın işte bu şekilde olmaması gerektiğini söylüyor. Öncelikle egonuzu bir tarafa bırakabilmelisiniz. Kendinizi ifade etmekten çok dinlemeye, anlamaya daha çok odaklı olmalısınız diyor. Belki de çok fazla ikna etmeye odaklı olmamalısınız. Çünkü burada belki de bu şekilde davranmazsanız ortam olması gerektiğinden fazlaca gerilebilir. Üzücü bazı da sonuçlar alabilirsiniz. Canınız sıkılabilir yani. Tabii ki burada eğer bir kişi söz konusuysa birçok konuda anlaşamadığınız bazı noktalar <coughs> olabilir. Burada da yine aynı şekilde daha sakin kalmaya dikkat etmek gerekiyor. Evet, haklı olduğunuz bazı taraflar olabilir mesela ama bunlara vurgu yapmayın diyor. Altını çizmeyin. Sadece ifade edin. Karşı taraf zaten mesela kendi düşüncesini söylediğinde hani ona katılmadığınızı biliyor zaten. Farklı düşündüğünüz gayet açık. Ama işte sana katılmıyorum ya da yanlış düşünüyorsun tarzı böyle ortamı gerebilecek ya da işte haklı olunan noktaların altının çizilmesine sebep olacak tavırlardan uzak durmak gerekiyor diyor. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, iş ya da sorumluluklarınızla ilgili olabilir. Üstelik oldukça sizi yıpratan, yoran ve artık dinlenmeniz gereken bir konuyla da ilgili olabilir bu. Siz çok çalıştınız, çabaladınız, artık dinlenmeye ihtiyacınız var sizin. Hani ben yapmazsam bu işler olmaz diye düşünmeyin. Çünkü bu konuda yanılıyorsunuz. Sizin dinlenmeye ihtiyacınız var diyor. Hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak bunu yapmalısınız. Ve bugünlerde bakın size yardımcı olmak isteyecek, belki de iş bölümü teklif edecek bazı kişiler vardır. Bunları geri çevirmeyin. Mutlaka bunları değerlendirin. Sonuçları gayet güzel olacak diyor. Aynı zamanda hani siz yine efor sarf edebilmek için, bu sorumluluklarınızı, işlerinizi en iyi şekilde yerine getirebilmek için bunu bu şekilde davranmak zorundasınız diyor. Tabii onun haricinde bakın, Dikkatli, temkinli, tedbirli davranma ihtiyacı içinde olacağımız bir zamanla da ilgilidir değnek dokuzlusu. Ama böyle bir hissiyat olur fakat kısa bir süre sonra da buna gerek olmadığını da görürüz. Mesela böyle bir konuyla da ilgili olabilir. Hani savunmanızı gerektirecek, açıklama yapmanızı gerektirecek ya da hani gerilmenize neden olacak herhangi bir şey olmayacak diyor. Yani buradaki konularda demek ki siz biraz daha hani ılımlı, yumuşak tavırlar sergileyeceksiniz gibi gözüküyor. Ya da her zaman sizi mesela tetikte bırakan bir gruptur, bir kişidir ya da konudur. Mesela buradaki mevzu o da olabilir. Evet, gelelim son olarak 5. kartımıza. Evet, kupa onlusu. Şimdi kupa onlusu yine bakın belki de sevdiğimizi, sevildiğimizi hissettiğimiz ve bundan kaynaklı da kendimizi mutlu hissedeceğimiz bir zamanımız olacağını söylüyor. Burada belki de tabii ki ailemizle bir aradayızdır ve ondan kaynaklı mutluyuzdur. Biz onları seviyoruzdur, onlar da bizi seviyorlardır, önemsiyoruzdur, onlar da bizi önemsiyordur. Bu şekilde kendinizi güvende hissettiğiniz bir alandasınızdır. Tabii ki burada ailenizin haricinde belki de kendinize ait hissettiğiniz bir yerde de olabilirsiniz. Mesela arkadaşlarınızla ya da iş arkadaşlarınızla bir aradasınızdır. Orada bunu fark edersiniz. Yani ne kadar uyumlu bir grubuz biz ya da biz ne kadar hani birbirimizi seviyoruz, önemsiyoruz şeklinde. Hani böyle bir zamanınız olabilir. Ve orada bakın uzak durmayın, uzak tavırlar sergilemeyin diyor. Yani o gruba ait olduğunuzu hissettirin. Yine grup üyelerine de bu gruba ait olmalarından kaynaklı kendinizi ne kadar şanslı hissettiğinizi yine fark ettirin diyor. Uzak tavırlar sergilemeyin diyor. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet. Kupa ası çıkmış. Şimdi bakın. Evet, bu belki de tabii ki burada birçok kişi dedik ama bir kişiyle de ilgili olabilir elbette bu. Ve belki de bu kupa ası çıkmış. Sevgiyle, aşkla, partnerinizle ilgili konularla ilgili olabilir. Ya da tabii ki sadece aşkı, sevgiyi ifade etmez. Onun haricinde tabii ki koşulsuz sevgiyi de ifade eder. Belki de yine tabii burada bahsettiğim gibi aile üyelerinizle ilgili olabilir. Anneniz, babanız, kardeşleriniz ya da çocuklarınız. Onları ne kadar sevdiğinizi fark edersiniz mesela. Öyle bir konuda olabilir. Ya da tutkuyla yaptığınız bir iş vardır. Coşkuyla yapıyorsunuzdur. Saatleri nasıl geçtiğini fark etmiyorsunuzdur. Ya da hiç yorulduğunuzu hissetmiyorsunuzdur vesaire. Hani bu konuyla da ilgili olabilir. Dolayısıyla tabii bu işle ilgili de olabilir. Evet.
Gelelim açılımınızın geneline. Şöyle bir sebep sonuç konularına bakalım. Bakın öncelikle burada bu yanılgı durumu gerçekleştikten sonra bunun sebebi ve sonucu olarak çıkmış. Bakın hani burada bir yanılgı içerisinde olabilirsiniz ama ondan sonra da bunu ifade edersiniz mesela ve gayet güzel bir yere doğru gidiyor gibi gözüküyor. Aynı zamanda burada değnek kraliçesinde bakın belki de bir girişimde bulunacaksınız. Ondan sonra da yine yıldız kartına gidiyor. Yani aslında burada her iki olay da yıldız kartını işaret ediyor. Bu oldukça önemli olabilir sizin için bugünlerde. Evet, aynı zamanda tabii ki burada sonuçlar ve sebepler olarak baktığımız için yakın geçmiş konularınız olabilir bunlar. Buradaki tavsiye konularını o şekilde değerlendirirseniz daha faydalı olabilir. Burada da bakın kupa beşlisinde bahsettiğim konuların sebebi ve sonucu olarak çıkmış aynı zamanda. Evet. Gelelim açılımın sonundaki karta. Son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz. Dünya kartı çıkmış. Şimdi dünya kartı hayatımızda yeni bir sürecin başladığını söylüyor bize. Bir sayfa kapanmıştır, başka bir sayfa açılmıştır artık. Oradan devam edilecektir. Ve bu yol belki de sizi biraz tedirgin de ediyor olabilir. Bu tabii ki duygusal ilişkilerle de ilgili olabilir ama iş hayatınızla ilgili de olabilir. Burada dediğim gibi yeni bir sayfaya başlıyorsunuzdur artık. Bu olumlu bazı konularla da ilgili olabilir. Olumsuz bazı konularla da, istenmeyen bazı şeylerle de ilgili olabilir. Mesela burada bahsettiğim konularda da hani bir şey bitti diye düşünüyorsunuzdur. Oradan devam ediyorsunuzdur mesela. Hani böyle bir şey de olabilir. Korkmadan yürümeye devam etmeniz yönünde bir tavsiyesi vardır dünya kartının. Bu ister olumlu olsun ister olumsuz olsun. Aktif olmanızı, kendinize inancınızı kaybetmemenizi, korkmamanızı, cesur olmanızı ifade ediyor, tavsiye ediyor. Ve kendinize dönük olmayın da burada daha çok dışa dönük olun diyor aynı zamanda. Evet. Gelelim son olarak bilge kartların size verdiği mesaja. Akla mantığa uygun davranmak herkeste her zaman işe yaramaz. Sen de işe yarıyor mu test et. Belki de isteklerinin peşinden gitmen gerekiyordur. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.